Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neyin adı bir brinrot çal oynayacağız. Bir brinrot çal birinci bölüm. Ah, burada bir tık nefes alamıyorum. Öf, nefes alamıyorum. Çare adlı arkadaş bakalım. Allah Allah. Marksa şu Allah araçlı. Hiç bilmiyorduk biz. Bir tane trip trop alalım. Çünkü rebirth attım. Olamaz, lambır gabırı var benim. Lambır gambırım var benim. Ne Çarnef o kadar rebirth olmuş. Arkadaşım da Çarnef'e de o kadar rebirth olmuş. Ya. Rebirth at. Enayi. Ya para var. Param yok. Kalemim yok, sözüm yok, sınıfta kaldım haberim. Kalemim yok, sargım yok, sınıfta kaldım haberim yok. Hazır hemen arkadaşımdan bir şeyler almıyor muyuz? Tabii ki de alıyoruz. Hangisini alsam? Ay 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 ay. Arkadaşlar şuraya bir şey yazayım. Bir şey ver yazdım şu an arkadaşıma. O bir şey yazacak mı? Hadi ver ya. 15 saat bekle be hadi. Arkadaşlar bakın şimdi ben şuradan şöyle şunu alacağım. Ve kaçacağım. Piu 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 piu. Leru leru aldım, leru leru aldım, leru leru aldım. Aa, Allah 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 Allah. Arkadaşlar leru leru aldım. Arkadaşlar leru. Arkadaşlar devam edelim. 1 milyon paramız oldu bile. Arkadaşlar ben hemen şuradan bana lazım olanları alayım bir. Bobinli combo. Öfke masası otomatik alalım. Oo, görünmezlik pelerini gelmiş arkadaşlar bize. Şunu biz şöyle güzel bir zümrüt tokat alalım. Lan bir gambirim var benim. Lan bir gambirim var benim. Evet arkadaşlar, görünmezlik pelerinle gelmiş. Şimdi arkadaşımdan daha güzel şeyler alabiliriz. Yahoo! Ya şu görünmezlik pelerini çok seviyorum ya. Şu arabalar vs araçları ben kendim katılabilirim. Ona bakmayın. Ona baksanız her saat ben onda video çekerim. Arkadaşlar onlar da yakında final yapacağım. Yakında ama. Şimdi değil arkadaşlar. Ne yazdı o? Orangutan bul. Hayır. <laughs> Orangutan bul. Hemen evet yap. Roblox ile orangutan bulacağız. Orangutini ananasini va va. Orangutini ananasini va va va, ne alaka? Hemen şöyle arkadaşlar. Şunu da alalım. Lan bir <laughs> kambirim var. Benim lan bir evet, benim rebuild'im için neler lazım? Oo, benim de hemen onları almam lazım. Acaba klonlama makinesi kaç rebirth'te geliyor acaba? Klonlama öbür şey de mi geliyor? Klonlama kaçta geliyor? Oo, 7 birincilik gerek. Bende 4 birincilik mi var?
Bende evet 4 birincilik var. Lan bir birim var benim. Ya şunu çaldırmıyorum, arkadaşım istiyor çünkü. Yeniden doğma için 100 milyon istiyordu. Git. Gittin. Hayırdır lan sen? Kimsin lan sen? Hayırdır oğlum? Gel lan buraya. Onun çok sinir olduğu bir şey var. Ne bilir misiniz? Leru Leru git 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 git. Gidin gidin vallahi gidin. Git. Git lan. Git. Leru Leru benim. Leru Leru benim. Leru Leru benim. Bana ne Leru Leru. Para bitmiyor. Para bitmiyor. Para bitmiyor. Hayır. Olamaz arkadaşlar. Leru Leru kaçtı. Çok üzgünüm. Ağlayacağım şimdi. Tek bir şansımız vardı, o da kaçtı ya. Arkadaşlar şimdi gidip arkadaşlar onun tüm eşyalarını sömüreceğim. Ama şimdi ben kendi base'imi boş bırakacağım. Lerleri üste koyacağım. Sonra onun base'ini Leru Leru üste koyacağım arkadaşlar. Sonra şöyle Leru Leru üste koyalım. Hemen Leru Leru üste yerleştirelim. Aa, o oyundan çıktı herhalde arkadaşlar ama. Evet çıktı o ya. Neyse Leru Leru üstte dursun normal çünkü. Lazım oluyor ya bu arada. Lamber kamberım var benim. Lamber kamber. Zengin biri de yok ki serverda diyecektim. Kesinlikle yok. Ha. Kesinlikle ama kesinlikle yok. Ha.
Leru leru lerule.
Oo, çaldım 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 arkadaşlar, videoda olduğumu unuttum. Çaldım çaldım çaldım. Videoda olduğumu unuttum arkadaşlar. 69K'lık şey çaldı. Oy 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 69K 69K vallahi 69K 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 oy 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 oy. Ay. Of. Çok güzel, çok güzel. 69K'lık şey çaldı. Oo, adam hala giremedi sunucu. Dur bari biraz daha şey çalalım bakalım hangisi daha çok veriyor. Arkadaşlar varken elimizde fırsat hepsini çalalım. Kardeşim bir kilidini açabilir misin ya? Kardeşim kilit kilit. Ya kilit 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 aç kilit. Kilit kilit. Ya kilit kilit. Öbür kızdan kaldı bu. Ya öf, kilit demiştik biz sana ya. Neyse arkadaşlar 19 rebirth'i vardır. Öğrendiğimiz iyi oldu. Şimdi o adam bizden çalmaya gelecek kesin. O yüzden bizim base'imizi iyi korumamız lazım. O 20 milyon birikmiş arkadaşlar. Arkadaşlar 20 milyon, 20 milyon. Benim şarjım kaç kalmış? 32. Arkadaşlar 20 milyon nedir? 20 milyon nedir? Benim şimdi arkadaşlar Frigo Camelo ve Orangutini Ananasini lazım. Frigo Camelo ve Orangutini Ananası. <laughs> Arkadaşlar şu an kız ne kadar üzülüyordur ya. Oo. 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 Ya şunu selleyelim biz bir. Orangutini Ananasini wow wow wow. Kesin üste tutundu şimdi. 10 milyon, 10 milyon, 10 milyon. Ya kim vurduysa bana. Nasıl vuruyor oradan lan?
Oo, yeni şeyim eklenmiş. Git ya. Arkadaşlar, hemen oyundan çıkalım. Yoksa çalacaklar bizi. Neyse arkadaşlar, oyundan çıkmışken de görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Ve Geronimo.